Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Instagram'da takipçi arttırmayı göstereceğim. Yani kısa yoldan fenomen olmayı gösterebileceğim gibisinden şeyler. Şimdi düşünüyorsunuz değil mi kardeşim? Yani Instagram'da dolaşıyorsun, lan bu adamın otuz bin takipçisi var. Bu adamın elli bin takipçisi var. Benim niye takipçim az diyorsun değil mi? Hiç merak etme, bu videoyu sonuna kadar izlersen ve anlattıklarımı da dinlersen takipçini arttırabileceksin. Çünkü ben de kendi takipçimi bu şekilde arttırıyorum yani. İnsanlar da aslında bu şekilde arttırıyordur. Geçen gün bir site gördüm arkadaşlar. Bu siteye gelerek günde on bin yirmi bin tane takipçi kendinizi arttırabiliyorsunuz. Bu sizin keyfinize kalmış bir şey. Hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce sadece aşağıdan abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben size burada bir emek verdim. Emeğimin karşılığını vermeyi unutmayın. O zaman videomuza geçiyoruz. Instagram'da takipçimizi arttırıyoruz. Şimdi videomuza geçmeden önce size göstermek istediğim şey şu. Bazı arkadaşlarımız diyor ki abi yalan söylüyorsun. Yalan mı söylüyorum? Bak bakayım bana şimdi. Sayfayı yeniledik ve takipçilerimiz birer saniyede geldi. Evet, görmüş olduğunuz gibi hepsi birer saniyede geliyor. Yani ben de yalan yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi takipçileriniz artıyor işte. Bak benimkiler mesela şu anda artıyor. Eğer dediğim yaparsa senin de bu şekilde takipçin artacak. Bir de beni takip eden herkes Türk be. Şu isimlere bakar mısın arkadaşlar? Bir de herkeste fotoğraf var. Çünkü yalan yok. Gerçek bir şekilde takipçi arttırma var. Bazı YouTuber'lar gibi biz işte öyle şey yapmıyoruz. Yok bir beş saat sonra gelecek. Yok on saat sonra gelecek. Bizde anlık olarak geliyor abi. Bizde anlık olarak geliyor. Şu an sayfayı yeniledim. Hala da takipçim gelmeye devam ediyor ve sayfayı bir yenileyelim ya. Böyle olmaz. Evet, şu anda kaç takipçi olmuşuz? yedi bin dokuz yüz seksen iki. Sayfayı yeniliyorum. dokuz yüz doksan yedi. Sayfayı yeniliyorum ve sekiz bin üç yüz. Daha da arkadaşlar e, umarım yorumlarda saçma sapan yorumlar almam. Çünkü bazen deli oluyorum. Gerçekten deli oluyorum. Adamlar e, yalan söylüyorsun falan diyor. Takipçim işte artıyor abi. Sizin de bu şekilde artacak. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Siz nasıl takipçi arttırırsınız? Bunu gösterelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz ve karşınıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Buraya gelmeden önce üye ol kısmına, e, üye ol kısmına tıklayıp üye olmanız gerekiyor. Siteye bir üyelik yapmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra üyelikte kullanmış olduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizi, şifrenizi buraya giriyorsunuz. E, kullanıcı ismi ve şifremi buraya girdim. Siz üye olup buraya kullanıcı ismini gireceksiniz. Bak yanlış yapmayın. Ve girişimizi arkadaşlar buraya yaptık. Ve karşımıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Gerçekten çok kaliteli bir site. Şimdi bu siteye gelmeden önce küçük bir bakiye eklemeniz gerekiyor. Çünkü e, takipçi alabilmeniz için arkadaşlar bu her sitede aynıdır. Buradan üç noktaya tıklıyoruz. Bakiye ekle kısmına geliyoruz. Evet, buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar bakın. Ödeme yöntemi var buradan. Buradan isterseniz banka hesabınızı kullanabilirsiniz. Kredi kartı veya banka. İsterseniz havale. Bunun yanı sıra aşağıda Papara varmış arkadaşlar. Papara ve Garanti Bankası da varmış. E, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Tutarınızı giriyorsunuz. Ödeme yapan adını giriyorsunuz. Ve buradan ödeme bilgilerini giriyorsunuz arkadaşlar. Hesabınıza bakiyenizi yüklüyorsunuz. Burada da zaten çıkıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Ben şimdi diyelim ki bir sipariş vereceğim. Yani buraya bakiye ekledik. Şu an az önce ben yirmi beş T L'lik bir bakiye yükledim. Sırf bu videoyu çekebilmek için bu siteye yirmi beş lira para yükledim arkadaşlar. Şu an hesap bakiyemiz var. Biraz aşağı geldiğimiz zaman burada yeni sipariş diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Burada Instagram bot takipçi hizmetleri önerilmez diyor. Çünkü botlar kötü arkadaşlar. Yani hesabınıza düşünsenize bot takipçi geliyor. Ben bile sevmiyorum. Ama siz derseniz ki ben güzel bir şekilde gerçek Türk takipçi istiyorum diyorsanız burada Instagram Türk gerçek takipçi hizmetleri var. Yabancı beğeni hizmetleri var. Siz buradan keyfinize göre takipçinizi seçebilirsiniz. Ben en üstteki mesela bunu seçiyorum arkadaşlar. Kampanya servisleri. Çünkü anlık gelmesini istiyorum. Siz başka servisleri seçebilirsiniz. Şimdi bakın burada anlık diyor. Instagram Türk gerçek takipçi maksimum beş K, yüzde elli Türk ve anlık yedi buçuk T L. Yani bin takipçinin fiyatı yedi buçuk T L. Bu gerçekten çok uygun bir fiyat arkadaşlar. Bak başka sitelere geldiğiniz zaman bin takipçinin fiyatı yirmi beş otuz T L. Bu sitede işte yedi buçuk T L. Bu fark yani, bu fark. Size tanıttığım sitenin farkı bu. Ha, aşağıda daha da güzelleri var. Ama burada bu şekilde. Ve telafi süresi de varmış arkadaşlar. Bakın. otuz gün telafi diyor. Çünkü nasıl diyeyim, size bir kalite sunuyor. otuz gün boyunca takipçiniz düşmeyecek diyor. Ben buradan Instagram telafili takipçi maksimum beş K, otuz gün telafi altmış, e, sıfır ve altmış dakika içine geliyormuş. Ben size anlık göstermek istediğim için e, buradan arkadaşlar yüzde yüz Türk takipçi ve anlık diyeceğim. Hemen buraya tıklıyoruz. on dokuz lira yirmi beş kuruşmuş arkadaşlar bir K takipçinin fiyatı. Siz isterseniz buradan daha da ucuza hizmetler satın alabilirsiniz. Hiç korkmanıza falan gerek yok. Şimdi burada bizden ne istiyormuş? Link diyor. Link yerine kullanıcı isminizi gireceksiniz. Mesela benim burada kullanıcı ismim Official Emin Deniz. Orijinal e, Instagram hesabım. Bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bu arada reklamı da yaptım. Miktar. Şimdi siz derseniz ki ya kardeşim ben bin takipçi almayacağım. Sen bin takipçiyi nereden çıkardın? Ben belki beş yüz tane alacağım diyorsun değil mi? beş yüz takipçi yazarsan e, on dokuz liranın yarısını giriyorsun. Burada da pardon beş bin yazdık. beş yüz lira dokuz lira dokuz buçuk T L çıkıyor. Ama ben diyelim ki buradan arkadaşlar bin iki yüz tane istiyorum. Mesela bin iki yüz tanenin fiyatı yirmi üç lira. Siparişimi ver diyorum mesela. Evet, param şu anda eksildi. Harcanan tutar yirmi, yirmi üç lira bir kuruş diyor. Şu anda bizim siparişlerimiz burada göründü, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bağlantı Official Emin Deniz. Peki gerçekten bu site bana takipçimi gönderiyor mu? Hemen gidip kontrolümüzü edelim. Instagram hesabıma geldiğim gibi yüz tane takipçi gelmeye başladı. Az önce benim takipçi kaçtı arkadaşlar? sekiz bin altı yüz altmış bir olmuş. Ben daha hiçbir şey demiyorum. Çünkü site gerçekten uyguluyor. Site bize takipçimizi göndermeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi sayfayı yeniliyorum. Şu anda siteden geliyor arkadaşlar bana. Görmüş olduğunuz gibi hala da gelmeye devam ediyor. Birazdan akın akın olacak. Ben bin iki yüz tane sipariş verdim. Sayfamı her yenilediğimde de takipçim birazdan artacak. Şu anda sekiz bin yedi yüz elli üç oldu. yüz takipçi daha geldi bana. sekiz bin yedi yüz elli üç. Birazdan burası dokuz bin üç yüz dokuz bin dört yüz gibi olmasını bekliyorum.
Evet arkadaşlar, videonun başında yedi bin yedi yüz takipçim var iken şu anda dokuz bin on beş takipçim olmuş. Yani bu videodan sonra takipçilerim bana gelmiş. Yaparsanız, siz de anlattıklarımı uygularsanız sizin de bu şekilde takipçiniz artar. Ben fazla uğraşmadım, beş dakika uğraştım ve dokuz bin takipçiye ulaştım. Eğer siz daha da fazla uğraşırsanız, daha da çok bakiye yüklerseniz, daha da çok takipçisiniz. Bu arada videoda anlamadığınız bir yer olursa veya güvenmediğiniz bir şey olursa bana Instagram üzerinden D M'den ulaşabilirsiniz. Bütün mesajlarıma cevap vereceğim. Şuradan kanala abone olabilir. Buradan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.